Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, hadis derslerimizin yedincisinde birlikteyiz. Cenab-ı Hak azami ifade ve istifadeye muvaffak kılsın. Sevgili Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine hepimizi mazhar kılsın. Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kolaylaştırınız, güçleştirmeyiniz, müjdeleyiniz, tiksindirmeyiniz. Evet, içtimai hayatta bu düstura ne kadar ihtiyacımız var. Rabbim Efendimizin sözünden çıkmayan ümmetinden olma şerefini nasip eylesin cümlemize. İbn Ömer radıyallahu anh rivayet ettiği hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Bir kadın kedi yüzünden cehenneme girdi. Kediyi eve hapsetmiş, kediye yiyecek bir şey vermemiş, aç kalmış, ihtiyaçlarını giderememiş, susuz kalmış. Üstelik gidip yiyecek bir şey araması için onu serbest de bırakmamış. Yani bir nevi hapsetmiş. İşte bu yüzden bu cezayı almış. Demek ki e, İslamiyet bütün canlıların hukukunu koruyor. Bizler çok titiz, çok dikkatli olmalıyız. Bir kedi dememeliyiz. Haşa ve kella. O da can taşıyor. O da Allah'ı kendi diliyle zikrediyor. O da Allah'ın bir kulu. Hayvan kulu Allah'ın, kedi kulu Allah'ın. Bizim ona bu zulmü yapmaya hakkımız yok. Allah Resulü bize ne güzel ders veriyor, ne güzel öğüt veriyor. Evet, üçüncü bu dersimizin hadisi şerifi ise şu, Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendiler Efendisi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Sabır felaketle ilk karşılaşma anında olur. Allah göstermesin, hepimiz zaman zaman böyle şeyler yaşayabiliyoruz. İşte o anda, ilk karşılaştığımız anda sabredebilmeyi Rabbimiz bize nasip etsin. Bu dersimizin dördüncü hadis-i şerifini Vasile radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, din kardeşinin başına gelene sevinme. Çünkü Allah onu ondan kurtarır ve sonra da sen sevinirsen başına o belayı senin başına getirir. Evet, yani bu ne biçim bir ahlak düşüklüğüdür yani. Yani din kardeşinin başına bir sıkıntı geldi diye buna sevinilir mi? Allah muhafaza. Bu ne biçim bir ahlaksızlık örneğidir yani. Evet, bahane vermeyeceğiz. Kınamayacağız. Başınıza gelir, başımıza gelir. Allah göstermesin. Kınama yok.
Bu dersimizin diğer hadis-i şerifini Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Yüzleriniz ve kollarınız abdesti iyi almaktan ötürü kıyamet gününde nur saçacaktır. Gücü yeten bu nuru, bu parıltıyı çoğaltsın, arttırsın. Öyleyse abdestlerimize dikkat edelim. Namazlarımızı huşu ve hudu içerisinde eda edelim. Rabbimizin her an huzurunda olduğumuzu unutmayalım. Bakınız, namaz-ı şerifte de Rabbimizin huzurundayız. Şimdi şu anda da Rabbimizin huzurundayız. O bize bakıyor, bizi görüyor. Abdesti titizlikle alalım, abdestli bulunalım ve Rabbimize teveccühte kusur etmeyelim. Hadis-i şerif dersimizin sondan bir önceki hadis-i şerifini Ubade radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kim Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, Muhammed'in de onun Resulün olduğuna şehadet ederse canı gönülden, Allah ona ateşi harem kırar, haram eder, haram kılar. Evet, bu şuura erenlerden olalım. Yani bu hadis-i şerifte deniliyor ki İslamiyet'i esas alalım. Efendimizin getirdiklerini esas alalım. Onu rehber edinelim. Onun peşine gidelim. Onun peşinden ayrılmayalım. Onun izini takip edelim. Ucu cennet olacaktır inşallah. Hadis-i şerif dersimizin bugünkü son hadis-i şerifini Enes radıyallahu anh rivayet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyorlar. Bir Müslüman bir ağaç diker ya da bir ekin eker. Ondan kuş veya bir insan veya bir başka hayvan yerse mutlaka karşılığında bir ecir vardır. Bir sadaka sevabı vardır. Evet, bu dersimizde üzerimizdeki sorumlulukları bir kez daha tekrar etmiş olduk. Rabbim şuurlu kullarından eylesin. Bilinçli olalım, ehli takva olalım. Huzuruna bu şuurla çıkalım inşallah. Bir dahaki hadis-i şerif dersinde birlikte olmak dualarıyla fi emanillahi teala velhamdülillahi rabbil alemin.